Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Bu neyse neyse.
Evet, bugünlük yarışmalar var değil mi?
Ben evet.
Sushi kazanıyorsun. Bunu oynayacağız Uras'ta. Savaş topunu seçmiştik ama önce hediyelerim varmış herhalde. Şurada ücretsizleri bir al istersen Uras.
Evet. 100 tane arkadaşlar.
Ne var orada?
100 tane. 1, 2, 3.
Oo, 3 tane sushi.
Sen de aç baba.
Bende yok, bende yok onlar.
Açtın mı sen?
Ha, ben onları açmıştım. Aç bakalım. Hadi bas bakalım. Bir tane çıktı. İki tane.
Bu bana artık bir şey vermiyor ki.
Vermiyor mu? Hepsi doldu oğlum zaten.
Her şey doğru benim.
Bütün karakterlerinde şey var.
Ne oldu? Niye bir daha veriyor? Hadi üst üste attak.
Olmayan bir de yok demek ki, bir iyi verdi.
Ha.
Başka?
2. Y.
İyi. Başka? Başka yok mu?
Pasa yok.
Bu kadar mıymış?
Bu kadarmış.
Tamam, hadi oyunumuzu oynayalım. Ücretsizliğini de al varsa. Almış mıydın?
Yok yok.
Tamam, karakteri seç, karakteri dur. İyi bir karakter seç oğlum.
Ya biliyorum, bunu mu seçiyorum?
Hı hı. İyi bir karakter seç.
Frank.
Senin Frank'te şey var zaten herhalde.
Var var. Duvarı yıkıp kesiyor.
Tamam, hadi hazır dedim.
Oo, dun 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 dun.
Bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Uzun zamandır oynamıyorduk. Bugün bir çekelim dedik Uras'la.
O sırada ben yeni karakteri açtım.
Sizin şansınıza.
Ya Frank'in tadı niye benden daha fazla?
Fazla mı?
Fazla.
Bilmiyorum. Neyse hadi bakalım.
Biz bunu ne denedik? Frank'in tadı gerçekten fazla benden. Senin kafana koydum. Daha fazla vuruyor benden. Nasıl oluyor vuruyor bu?
Oğlum Rico her tarafı top şeyine çevirdi ya.
Bak burada bir hile var. Benden daha fazla vuruyor. Benden daha fazla. Ay senin kafanı kırdım. Senin kafanı kırdım. Frank.
Uras topu sana atayım, sen şey yap, gol at.
Nasıl bana attın? Tam tekmeye basmışsın.
Neye basmış? Hadi ya.
Tekmeye basmışsın.
Oğlum demedin ki nereden bileyim.
Bom. Ne yandan gol atacak mıyım? Hop hop.
Bizim yanımızdaki nerede ya?
Bak Frank'te bir hile var. Hasımın sergisi atıyor bize. Ne yapıyor sergisini geliyor anlamadım ki. Baksana bir daha sergisi attı.
Uras.
Öldüm. Bu Frank'te bir hile var arkadaşlar.
Öldü mü?
Hile var bu Frank'te.
Gol attım, gol attım, sen rahat ol. Yapacak bir şey yok, hile ise hile. Direkt gitme, biraz geri kaç.
O bir dişi.
Oo, bu sefer sen öldürdün.
Öyle de. Net hile baba net. Senin kokunu koydum.
Tamam. Değme üstüme.
Tamam, onu öldürdük. Ya bu bizim Rico var ya. Ah Rico ya. Hiç savunma yapmadı. Baksana 0'a 5 ya Rico.
En fazla sen mi buluyorsun?
Hiç adam öldürememiş ya. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Canım ben Kasım'dayım, bir bakayım.
Yenildik. Ya onları boş ver, en son bakarız. Onları en son bakarız oğlum.
2. 2. Sonra bir iki oldum ya. Sen kal 4 tane oynadım Instagram'da. Sonra bir iki oldum onu.
Vallahi ben dün o kadar oynadım. Dördüncü oldum ya. Yine Frank var karşıda.
Karşıya çok ciddi. Bunu yenmemiz çok zor.
Oğlum direkt şey yapma adamları hemen.
Onun tek tek. Sen böyle. Bam. Dondurdum.
Mezara attım.
Gol.
Oh, helal Uras sana. Aferin.
Burada yenmez.
Kaç kaç kaç. Oğlum öldürecek beni.
Öldürdüm. Oyo.
Tamam, benim ayılar az çok iş yapıyor.
En bu öldürdüm onu. Ben böyle bir su basası basıp geliyorum oraya. Selamun aleyküm. Boom. Boom. Sen onu tut.
Oğlum ben öldüm ama mecbur. Sen yardımcı olman lazım. Bu Frank çok güçlü. Tamam. Aldım, ben sana atarım.
Ver bana.
Ben sana atarım.
Ver bana. Ver.
Attım oğlum, sen git.
Hop be. Ember öldü.
Uras ben öldüm.
Tamam.
Benim <laughs> ayılar geziyor. Sen mi attın? Ya aferin. Bu sefer kazandık arkadaşlar. Oo, iyi oynamışsın ha.
Baksana en fazla söylüyorum.
Evet, sen çok iyi oynamışsın. Ben o kadar şey yapamadım.
Bazı iki tane kutu verdik ha.
Öyle mi?
Çiftli. Bak.
Evet ama hiçbir şey vermedi. Hep DP katlama <laughs> verdi.
Bana Hasan ya.
Hazır dedim. Sana ne verdi? Bakmadım ben.
Ben de çok bir şey vermedi.
Oğlum onlara sonra bakarız ya.
Hala açayım. <laughs>
Her oyunda kesin karşı takımda Frank var Uras.
Tik var ya. Kavaya atarsa.
Allah yandık.
Öldü.
Uras ben öldüm.
Çift ne yaptı?
Beni çok pis çekti ya sürekli.
Ya bu burada saklanıyor ya.
Ulan Cat. Neyse gol atsın da.
Do. Do. Al şimdi kafana kırdım.
Birazcık daha kafana yaptı. Golü yedik ya.
Ya gol yedirtti bile.
Bu tik sürekli sağ şey ne o bul sağa sola koşmaktan.
Hemen git be.
Uras ben öldüm. Burası nasıl geçti oğlum?
Dondurdum sonra. Bizim bu hiçbir şey yapmadı biliyor musun?
Sadece koştu ya.
Sağda koştu.
Yapacak bir şey yok. Yenildik arkadaşlar.
Koşup durdu ya.
Son hakkımız.
Koşup durdu böyle tık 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 tık.
Son hakkımızda ne yapacağız bakalım.
At da. Arkadaşlar sanki at tık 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 tık.
At gibi koşuyor değil mi?
<laughs>
<laughs> At gibi koşuyor ya, bir yerinde dur, bir millete sık. Nereye koşuyorsun?
Hack var kasta. Tek mi hack mi?
Ya. Yapacak bir şey yok orası. Oyna işte, ne olursa artık.
Ben bu duvarı yok ederek senin kafanı kırmaya çalıştım. Geldim buraya.
Uras öldün mü?
Geldim. Ay yatak anladım. Ben direkt. Selamun aleyküm. So. Benim canım çok az.
Oğlum topu alsanıza, nereye gidiyorsunuz?
Canım çok az canım. Bir 100 canım baba.
Ha. Benim de canım çok az.
Topu yere attım.
Canım da olsun.
Öldüm ben. Ben ne oldu söyleyeyim mi? Bir yerde sakladım. Yok özel güç attı. Bir tane sel geldi öldüm.
Ben de öldüm ya.
Lütfen koru. Ay ay sordun. Aliyan sargıldı. Sen Aliyan. Bizim sos burada duruyor. Ne bir sardırsana ya.
Adamların Rico'ya bak ya. Bize gelen Rico hiçbir şey yapmıyor.
O söz.
Adamların Rico da.
Söz.
Yok ya, şu top atan Rico değil mi?
O, bizimki söz.
Hayır hayır. Bir ilk oynadığımız oyunda Rico vardı ya bir tane.
He. Ha.
Onu diyorum. Bunların Rico da deli gibi oynuyor.
Oğlum bu ne ya? Benim canımı sekleyerek mahvetti. Yemin ediyorum mahvetti canımı sekleyerek. Oğlum bu ne? Canımı sekleyerek öldürdü.
Buna bak ya. Bizi biraz ya.
Ya bu sus bizi hiçbir şey yapmıyor ki, duruyor.
Dedim bir 10 saniye kalmıştı ya. Daha buradan dönmezdim.
Onu da öldü.
Adamın Rico'ya baksana ya. Şey top manyağı <laughs> yaptı bizi resmen. Baksana 8 kere öldürmüş hiç ölmemiş düşün. Dedim çok iyi oynadı diye. Yapacak bir şey yok. Kaçıncı olduk arkadaşlar? Biletimiz bitti. Normal oynayalım. Hadi başka oyun seç.
Ay açayım ya.
4'sün 4.
Bak.
Hayır o değil. Ha 2 sushi alacaksın evet. Tamam önemli değil. Ne oynayalım? Hesaplaşma mı? Hadi başka bir şey oynayalım. Ne seç bir tane. Üçlü mü seçeceksin? Çift ve hesaplaşma mı? Tamam. Frank'le mi oynayacağım? Ben dur şeyi değiştireyim. Kimi alayım?
Sneaky time. Time to brawl.
Al Amber'ı alayım biraz.
Leon aldım.
Sen de Leon al. Bir şansımızı deneyelim.
Leon da yeni 10 seviye yaptı.
Leon 10 seviye mi senin? Oo, iyisin. Bir şey kalmamış Max'a.
Bak
Herkes çok iyi mi?
herkes çok iyi değil. Herkes bütün karakterleri almış. Daha nereye geçmiş sen nereye? Ben eminim ki doktor. Allah yon dedi.
Oğlum arada kalacağız kaç.
Ben yakına girmesem daha iyi değil mi? Öldürdü seni adam.
Ben öldüm Murat.
Hop.
Kaç kaç yukarı doğru.
Benimki böyle küçük küçük gidiyor.
Geliyor oğlum kaç. Bunun şeyi de ne kadar çok sekiyor ya.
Ay ya. Sonunda doğdu.
Oğlum. Bak ya oğlum bir durun ya. Bir kendimize gelelim.
Time for trouble.
Uras ben kendimi feda ettim ama.
Ben neden aslında?
Uras gittin oğlum sen. <laughs> Sana kimse acımaz burada.
Don't make me get Nita.
Kaç kaç oraya doğru kaç. Canın da olsun. Gitme oğlum biraz canın da olsun.
Basar gözümü bastım ki canım dolsun diye.
Gelme.
Öldün mü Uras?
Yok ölmedim.
Oğlum ben şurada biraz saklanmam lazım. Ateş etme şeyim de gelsin. Hiç ateş etmiyor.
Böyle oldu ne bu? Ben özel gücümü bastım arkadaşlar ölmeyeyim diye. Çünkü özel gücüm de bin binden doluyor hırsıda.
Uras sen bu eli iyi oynadın ha.
Ben böyle.
Helal sana.
Helal helal.
Bırak onlar bir birbirini yesin.
Ben alsam.
Mortis'i aldık, geri kaçalım hemen. Uras ben öldüm. Bana şey attı.
Ne?
Neyse çifte kaldık artık, yapacak bir şey yok.
Bak küçük koymasaydı ben öldürürdüm onları.
Sushi mi?
2. Olsun.
Bana hep bir tane verdi. 50 altın. Ha, onu ben görmemiştim. Hazır değil mi?
O işte bak şey koymasaydı ben onu öldürmüştüm.
İşte o Spark bana da şey koydu. O öldürdü zaten beni.
Taktik koymasaydı ben bir tane vurmuşum görmez şey basmışım.
Değiştirsem mi ya? Kimi alsam bu haritada şey yapar, iş yapar Uras?
Kuyon.
Sence?
Kuyon.
Crow'um yok oğlum, ne diyorsun sen?
Komiseri var.
Crow'um yok. Ablan da var Crow, bende değil.
Kuyon demiyorum. Kuyon. Kuyon.
Crow mu? Ama onda şey yok.
Ha, doğru.
Şu özellik yok.
<laughs> Oğlum. Ne oldu ya?
Chrome var da şey yok. O özellik, Chrome'a özellik vermemişler ya.
Evet. Ya. Tamam ben de artık ben taksitler oynuyorum da. Aynen senin kafanı kırdım bak. Özel gücün biterse ilk evetim sensin. O bana saldırıyor. Oğlum bir dur. Vallahi bir dur ya. Allah bak.
Uras beni kedi şeye böldü. Parçaladı.
Tamam ben böyle kasayım o zaman ne yapayım?
Kediyi de benim şey öldürdü ama ateş.
Oğlum bir saniye buraya sıkma. Sıkma buraya.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 geldim.
Sıkma. Aa oraya var ya. Tamam ne dur basayım kalkın.
Oğlum benim şey yetişmedi ya.
O yok.
Lan burada şey varmış.
Onda varmış kız.
Saklanıyormuş ya.
Saklanıyor musun?
Birini öldürdüm Uras.
Orada kit var. Orada dikkat et.
Artık sana şey kazandırdık. Oğlum gitme gitme, dur orada. Sana şey kazandırdık hiç olmazsa.
Sen bas. Ben kaç kere öldün?
Ha şu boğaya vursan ölürdü biliyor musun? Canı çok azdı.
O yukarıda 5 saniye.
Bir saniye geldim. Tamam ben saldırırım o boğaya. Sen rahat ol.
Niye durdu?
Bilmiyorum, boş ver. <laughs> Niye durduysa durdu, ne yapacaksın? Öldürdün mü öldürdün, sen ona bak. Uras 5 saniye. Oğlum bu nasıl 3 takım var küçücük alanda ya?
Oluyor.
Ben öldüm. Lan yok mu bir tane daha vursan ölecek. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Kimi alayım Uras? Bu haritada kim iş yapar?
Bilmiyorum.
Sen kimi dersen onu alacağım. Bak. Bak şeylerim bak, Amber'da var. Bu ne? Mr. P'de var. Bo'da var. Frank'te var. Edgar.
Biliyorum.
Leon. Zaten Leon sende var. Ne bu? Nita. Bunlar artık buralardan sonra düşüyor zaten.
Devam et Amber'la.
Bo'yu mu alayım?
Amber'la devam et.
İyi tamam hadi. Hadi hazır dedim o zaman.
Ama ya
Şeyin bitmiş miydi vurma hakkı?
bitmiş arkadaşlar.
Bir kere daha vursan ölecekti. Şu Kenji'nin şeyi çok iyi ya, kostümü Uras. Değil mi?
Bir sonra yani çok iyi. Bir tanesi olsa keşke de
Arkadaşlar Kenji'nin kostümünü biz kazandık, hak ettik ama Kenji'miz <laughs> olmadığı için hiçbir işe yaramıyor.
<laughs> kullanamıyoruz. Ne?
Şeyde de aynısını yaşadık. Chester'da onun da kostümü var ama Chester'ın kendisi yok.
Ha.
Oğlum ne yapıyorsun? Şeye döndük.
Topa. Dayak'a döndük. Dayak manyağa döndük.
Vallahi. Şuraları bir iyice birleştireyim, bir şeye çevirelim.
O ne lan? O ne? O gitti. O yok.
Oğlum ben o Fix'i hiç sevmiyorum Uras ya. Vurduğun hiçbir işe yaramıyor.
Pix alayım mı?
Sende var mı Fix?
Hoş.
Vallahi biz onlar gibi oynayamıyoruz ama. Ben kaçayım ya. Bunlarla da olmaz yapacağım. Seni canlandırayım.
Ben aldım.
Ama buraya gelmiş ya. Oğlum hangi ara geldin sen? Ben öldüm.
Oğlum bunlar ne? Değmeyin. Değmeyin üstüme. Değmeyin üstüme.
5 saniye, 4, 3, 2, 1.
Değme, değme. Değmeyin üstüme. Yemezsiyim ol. Ona bir saldırsın. Ben saldırayım istersen.
Ya doğar doğmaz öldüm ya.
Bak adam, biz bunu aldık arkadaşlar. Bak.
Ne o? Ha evet, o Kenji'nin kostümü var arkadaşlar bizde.
Bak bu.
Ama tek sorun Kenji yok. <laughs> Kostümü var ama kendisi yok.
Şey de var.
Ulan şu Finx'e var ya deli oldum ha.
Finks alayım mı?
Sen bilirsin.
Alayım mı sen söyle.
Ben çok kötü oynadım. Ben boyu alayım ya biraz. Değişiklik olsun.
Bu Finks alayım mı?
İstiyorsan al oğlum bu.
Hayır baba sen karar ver. Ne istersen onu aldım.
Eğlenmek oğlum bu. Ya eğlenmek istiyorsan al, amaç eğlenmek yani.
Hayır baba al istediğin alayım mı almayayım mı sen söyle.
İstediğini al Uras'cığım.
Söyle.
Bence sen kimi al biliyor musun? Bekle bakayım. Bence sen Penny'yi al.
Penny'yi ben hiç sevmiyorum baba.
Sevmiyor mu?
Kod alabileyim duvara yakıp seveyim. Finks alabileyim bak her yerde seviyoruz.
Neyi alabilirsin?
Finks.
Sprite nasıl?
İki kere sekiyor.
Tamam al Finx al ya. Sen onunla şey yapmak istedin. Al bakalım bir deneyelim hadi.
Miau.
Kedi mi oğlum bu?
<laughs> Miau diyor.
Kedi gibi miyavladı.
<laughs> Miau.
Mısır'ın kedisi herhalde bu.
Miau. Ben de bakıyorum. Miau der ya. Miau.
Hı hı.
Bu senin kedisi.
Bu son olsun artık bitirelim olur mu?
Miau. Ay ay. Dur dur dur.
Ne diyelim arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ne abone olmayı unutmayın.
Şu an abone olursanız bu oyunu kesin kazanırız. Kazanır mıyız?
Kazını.
<laughs> Ben senin yanından ayrılmayayım o zaman.
Oldum be.
Al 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 biraz.
Atma. Hop ya basta. Hop ya basta.
Biraz al.
Hayır vursana vursana. Hiç bitmiyor ki. Hop ya basta ya basta.
Lan sen orada mısın oğlum? Biz ayrı düşmüşüz seninle.
Oy oy. Gel lan buraya.
O bitti.
Bir de yavaşlıyor ya senin.
Ben de şuraya atayım.
Hop hadi bay bay. Tabii bir şuraya atayım.
Nerede ulan millet? Şuraya bir atayım da
Next var. O yedi altı
Dur mesaj gelmesin ya.
Gelme. O kadar bir ölmüyor ki.
Uras beni şey öldürdü. Search. Mayın attım oraya ama. Oğlum oraya mı yaptın?
Tam ortaya attım işte. Bomba elinde.
5 saniye var. 4, 3, 2, 1.
Dom Poco ne yapıyorsun ona nasıl oluyor? En azından yavaşlıyor da senin.
Geldim.
Adam senin kalesine girdi. Ölmedim ki.
Murat ben yine öldüm ama şunları vursam ölecekler.
Gasa niye dedirdin beni?
Ah be.
Babadan vur baba, nasıl öldün ya?
Poco zaten bizi mahvetti ya.
Gasa dedirdin beni.
Hadi son.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ha, bitiriyoruz mu? Tamam o zaman görüşürüz.